Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sadece size bir şey demek için YouTube'a girdim ve size bir şey göstereceğim. Ya arkadaşlar, şimdi bunlar benim abone olduğum kişiler. Mesela Urisişko, böyle kişiler var. Mesela Boralo Roblox, Ömer Yazkurt, Eromni, Arda'yım, MC Coin, Boralo Edit, Istars, Boralo, Mete Kayagil falan. Arkadaşlar bakın, şu Ahmet abi oyunda Lily Binks, Boralo Edit, Kayra Altre TV, Ömer Yağız Kurt, N Yıldız, Lis Kalp, Yedek Hesap 2, Hanim Efe, Huriye, Retibe Karaduman, Şaziye Bulut, Ednin Durmaz, Efe, Arif Savaş ve Zepetoş. Arkadaşlar onlar bana abone olup yorum atan kişiler. O yüzden ben de onlara kanalına girip yorum attım sana abone oldum diye. Arkadaşlar yani bana güvenebilirsiniz. Çünkü abone olup yorum atarsanız ben kanalınıza gireceğim varsa kanalınız. Sonra bakacağım ve yazacağım. Abone olacağım bir de size. Evet, bu bilgi için bu bilgiyi inşallah kabul edersiniz. Yani siz bana abone olacaksınız, yorum atacaksınız. Ben size abone olacağım, yorum atacağım. Tamam mı? Neyse, hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.